Merhabalar. Okul Kitaplığım projesi kapsamında sizlere Saide Kuts'un Kimya Hatun adlı kitabını tanıtacağım. Bu kitabı kısaca özetlemek gerekirse Kimya Hatun'un annesi Kerra Hatun ilk eşi öldükten uzunca bir süre sonra Mevlana Celaleddin Rumi ile evlenmesiyle Kimya Hatun'un hayatında yaşadığı değişiklikleri anlatıyor. Bu kitabı okumalıyız çünkü hayatımızda birçok zorluk yaşayabiliriz. Fakat bizden kat ve kat daha çok zorluk yaşayan insanlar vardır. İyi okumalar. Merhaba arkadaşlar. Ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu 6B sınıfı öğrencisi Kavin Remle Yıldız.